Bu içerik Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanmıştır. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi beş Cuma. Küresel piyasalar ve ekonomiye dair e, radarımıza takılanları senin için masaya yatırıyoruz. Bu sabah oldukça hareketli bir gündeme uyandık, değil mi?
Orta Doğu'da tansiyon bir anda fırladı sanki.
Hem de nasıl? Yani sabah çok erken saatlerde şey İsrail'in İran'a yönelik bir hava saldırısı başlattığı haberleri geldi. Gelen bilgilere göre İsrail Savunma Kuvvetleri İran'ın nükleer programını hedef alan, nasıl demişler, önleyici, hassas ve birleşik bir operasyon olarak tanımlıyor bunu.
Hı hı.
Hatta işin daha da ciddi tarafı İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun önemli isimlerinden Komutan Hüseyin Selami'nin de e, bu saldırıda hayatını kaybettiği söyleniyor. Yani bu son dönemin en ciddi tırmanışı olabilir. Vay canına. Bu haberin piyasaları sarstığını tahmin etmek zor değil tabii. Tam da dün A B D'den gelen olumlu verilerle biraz nefes almışken riskten kaçış modu anında devreye girmiştir o zaman.
Aynen öyle.
Peki A B D'nin tavrı ne oldu bu durumda? Başkan Trump daha önce İsrail'in olası bir saldırısının diplomatik süreci hani baltalayabileceğini söylemişti sanki.
Evet, o açıklaması vardı. Hemen ardından A B D Dışişleri Bakanı Rubio bir açıklama yaptı. Dedi ki, e, A B D'nin bu saldırıda bir dahli yok. Yani biz bu işin içinde değiliz. Öncelikleri bölgedeki Amerikan personelini korumakmış.
Anladım.
Yani şimdilik biraz mesafeli duruyorlar gibi görünüyor. Ama tabii bu gerilim, yani küresel piyasalardaki tüm dengeleri alt üst etme potansiyeline sahip. Zaten bir yandan da biliyorsun A B D Başkanı Trump'ın Avrupa'dan ithalata yeni tarifeler getirme ihtimali vardı.
Evet, o konuda vardı.
Ve yerli otomotiv sanayisini korumak adına ithal araçlara ek vergi sinyalleri de havada dolaşıyordu. İşler biraz karışıktı zaten orada.
Yani hem jeopolitik riskler hem de ticaret savaşı endişeleri hepsi aynı anda masada. Peki bu karmaşık ortamda dün A B D borsaları nasıl kapanmıştı? Sanki orada hava biraz daha olumluydu gibi hatırlıyorum.
Dün kapanışta öyleydi, evet. S and P beş yüz yüzde sıfır virgül dört, teknoloji ağırlıklı Nasdaq ise yüzde sıfır virgül iki artıda kapattı günü. Bunun arkasındaki temel neden şeydi, beklentilerin altında gelen Mayıs ayı üretici fiyat endeksi yani ÜFE verisiydi.
Hı hı.
Aylık yüzde sıfır virgül birlik artış geldi, beklenti yüzde sıfır iki idi. Bu da piyasada hemen acaba Fed enflasyonda rahatlama görüp Eylül'de faiz indirimine daha sıcak bakar mı beklentisini güçlendirdi tabii.
Anladım. Yani bu veri faiz indirimi umutlarını yeşertmişti diyorsun. Peki tahvil faizleri ve dolara nasıl yansıdı bu durum?
dört virgül otuz üç civarına kadar, e, gevşedi. Dolar endeksi D X Y, hani doların başlıca altı para birimi karşısındaki gücünü ölçen endeks, Dün Mart iki bin yirmi ikiden geri en düşük seviyeyi görmüştü. doksan yedi virgül dokuzu test etti.
Oo, bayağı düşmüş.
Evet ama işte bu sabahki İran saldırısı haberiyle birlikte dolar yine güvenli liman olarak alıcı buldu ve endeks doksan sekiz virgül üç seviyelerine toparladı hemen. Bu da bize şunu gösteriyor ki jeopolitik riskler bir anda tüm ekonomik veri akışını falan, e, gölgede bırakabiliyor.
Kesinlikle öyle maalesef. Peki bu küresel çalkantı bizim tarafa, yani Borsa İstanbul'a nasıl yansıyor? Dün zaten pek parlak bir gün değildi sanırım, değil mi?
Maalesef pek değildi. BIST yüz endeksi dün yüzde bir virgül yedi düşüşle dokuz bin beş yüz yirmi puandan kapandı. Özellikle bankacılık endeksindeki yüzde iki virgül birlik geri çekilme dikkat çekiciydi, evet.
Hmm.
Bu sabah da yani küresel risk iştahındaki bu bariz azalmayla birlikte satıcılı bir açılış görmemiz pek şaşırtıcı olmaz. Teknik olarak bakarsak aşağıda dokuz bin üç yüz seksen ve dokuz bin iki yüz elli destekler var, yukarıda ise dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin sekiz yüz elli dirençler olarak izlenebilir.
Anladım. Kur tarafında durum ne? Bir de dün gelen sanayi üretimi verisi vardı. O ne söyledi bize kısaca?
Kurlar güne sakin başlıyor sayılır. Dolar T L otuz dokuz kırk üç, Euro T L kırk beş elli üç civarında. Pek bir hareket yok şimdilik. Dün açıklanan Nisan ayı sanayi üretimi ise aylık bazda yüzde üç virgül birlik bir düşüş gösterdi ama yıllık bazda yüzde üç virgül üç artış var.
Yani yıllık resim hala pozitif mi?
Evet, yıllık bazda hala artış var, yani yıllık resim hala pozitif tarafta diyebiliriz. Türkiye'nin beş yıllık C D S primi, yani risk primi de iki yüz doksan dört baz puan seviyesinde. Bu seviye hani son dönemdeki düşüş eğiliminin biraz duraksadığını ama hala yönetilebilir bir risk algısını işaret ettiğini gösteriyor.
Peki gelelim en sıcak noktaya, emtialar. Bu tür jeopolitik şoklarda ilk tepki verenler genelde onlar oluyor. Petrol fırlamıştır herhalde.
Hem de nasıl fırladı? Brent petrolün varil fiyatı bu sabah yüzde sekize yakın bir sıçramayla yetmiş sekiz buçuk dolara kadar yükseldi.
Ciddi artış.
Şu sıralar biraz geri çekildi, yetmiş dört virgül yedi dolar civarında ama hala yüzde yedinin üzerinde bir artış var. İran sonuçta önemli bir petrol üreticisi, arz endişeleri hemen fiyatlandı.
Doğru. Altın ne durumda peki? O da güvenli liman sonuçta.
Altın da klasik görevini yapıyor, ons başına yüzde bir virgül bir artışla üç bin dört yüz yirmi iki dolara yükseldi. Bu son bir ayın en yükseği. Gram altın da içeride dört bin üç yüz otuz dört T L civarında işlem görüyor.
Peki Bitcoin? O ne yaptı?
İşte ilginç olan o. Bitcoin yüzde iki virgül sekiz düşüşle yüz altı bin yüz elli dokuz dolara geriledi. Yani dijital altın tezi bu tür jeopolitik şoklarda hala tam olarak, e, işlemiyor gibi görünüyor.
Evet, Bitcoin'in tepkisi hep biraz farklı olabiliyor bu tür durumlarda.
Peki bugün ve önümüzdeki hafta takvimde nelere dikkat etmeliyiz? Başka önemli veri var mı?
Bugün A B D'den Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksinin Haziran öncü verisi gelecek. Piyasanın morali açısından önemli bir gösterge. Beklenti elli üç virgül altı seviyesinde. Ama asıl odak noktası haftaya olacak bence. on sekiz Haziran Çarşamba günü Fed'in faiz kararı ve ardından yapılacak açıklamalar var.
Fed toplantısı, evet.
Faizlerde bir değişiklik beklemiyoruz ama Başkan Powell'ın mesajları özellikle son gelişmeler ışığında yani piyasaların yönünü belirleyebilir, satır araları çok önemli olacak. Ayrıca Japonya, İngiltere ve Çin merkez bankalarının faiz kararları da yine gelecek hafta takip edeceğimiz önemli başlıklar arasında yoğun bir hafta olacak gibi.
Anlaşıldı. Yani bir yandan bu jeopolitik depremin artçılarını izleyeceğiz, diğer yandan da merkez bankalarının ne diyeceğine kulak kesileceğiz. Oldukça kritik bir dönemeçteyiz anlaşılan. Bugünlük bu yoğun gündemi senin için özetlemiş olduk.
Akılda tutmak gereken belki de şu, piyasalar bir süredir ekonomik verilere ve faiz beklentilerine odaklanmıştı ama bugünkü gelişme e, jeopolitik risklerin bir anda nasıl her şeyi değiştirebileceğini bize tekrar hatırlattı. Bu denge önümüzdeki günlerde nasıl şekillenecek hep birlikte göreceğiz bakalım.
Yarın sabah görüşmek üzere, bol kazançlı bir gün dilerim.